Merhaba dostlar. Bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Olympics Go Paris 2024'ün ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar olimpiyat oyunları başladı. Bu sene Paris'te yapılıyor. Onun oyunu çıkmış arkadaşlar. Ben de ilk bakış videosunu sizlerle birlikte yapmak istedim. Eğer daha fazla ilk bakış ve daha fazla Olympics Go Paris 2024'ün yeni bölümlerine gelmesi istiyorsanız dakika ilk bakış videosu izlemelisiniz. Sağ izleyin arkadaşlar. Ben oyunu video dışı birazcık oynadım ve oldukça beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okçu eğitimi var. Daha sonrasında koşu eğitimi var. Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. İsimleri gördüğünüz gibi Enes TET ve Türkiye formayla, Türkiye bayrağıyla çıkmış vaziyetteyim. Şunları önce alalım. Şunları da alalım. Başka şuradakini de alalım. Shooting varmış. Hemen shooting kısmı oynayalım. Oyun bu arada arkadaşlar PC ve Android'lerde, Android ve iOS'ta ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. PC'de ise arkadaşlar Epic Games Store'da üzerinden, Epic Games Store üzerinden konuşamadım. Epic Games Store üzerinden oyunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Karakterimizi ben seçtim bu arada. Karakterimiz solda gördüğünüz gibi karakterimi ben bunu yaptım. Gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum. Shooting kısmını oynayacağız. Hadi bakalım. Oyun bu arada tamamen ücretsiz. Siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Shooting kısmı bu arada çok basit. Böyle frisbee gelenleri bulmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi frisbee gelenleri bulmaya çalışacağız. Vurdum seni abi. Şimdi ikinci tuş var. Şimdi bunu da vurdum abi. Süper. Şimdi üçüncü. Daha doğrusu ikinci turdayız. Vurduk. Evet ya kaçırdım. Kaçırdım mı ya? Herhalde kaçırdım gibi. Bir daha deneyelim. Birini kaçırdım şu anda. Evet. Şimdi bir daha yapıyoruz. Kaçırdım. Bir daha. İlk turu kaçırdık. Tamam. Tamam. Tekrar deneyelim. Tamam, bir daha deneyelim. Frisbee çok hızlı geçiyor ya. Onda herhalde. Bak bir tanesi çok hızlı geliyor mesela. Ha, tamam. Ha, ikinci olduk. Aynen ikinci olduk. Bunu aldık.
Bunu alalım. Ve 4. seviye olduk. Bu arada olimpiyatlar arkadaşlar Paris'te yapılıyor dediğim gibi. Evet, golf kısmı açıldı. Sonra bir golf kısmında oynayalım. Karakterimiz bu şekilde olsun. Bakalım golfte nasıl? Bu arada oyunda bir de okçu, bir de koşu kısmı da var. Bir de basketbol kısmı da var. Hadi bakalım şimdi golf şeyi neye atacağız? Golfü şu tarafa atacağız aynen. Hadi bakalım o tarafa gidecek mi? Gidemedi. Kötü yaptık. Şu tarafa. Nasıl olur? Heh, şu tarafa. Bir daha deneyelim. O girdi. Girdi. Bu sefer girdi. Şu tarafta bir delik var sanırsam. Yok, delik o tarafta. Ha, deliğe yaklaşmışız zaten çok fazla. Şimdi şu tarafa. Bir daha deneyelim. Girdi. Tam ortada. Ortada atacağız. Şöyle attım. Bakalım girdi mi? Girdi. O birinci olduk. Golfte de iyi, golf oyununda da iyiyiz. Şimdi bir daha. Tam ortaya. Vurduk. Vurduk abi. Şimdi dur, şunu da halletmeye çalışalım. Bu arada daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu oyun aşırı derece hoşuma gitti. Girdi. Ah, top deliğe girmedi. Bir daha deniyoruz. Abi yine girmedi ya, gözünü seveyim. Bir daha deneyelim. Heh, girdi. İki kere denemenin ardından girdi. Yine birinci olduk. Aynen. Yine birinci olduk abi. Süper. Şimdi bir daha. Şurada sanırsam delik var. Yok, delik yokmuş. Ama yaklaşmışız yine de. Yine de yaklaştık abi. Şuraya koyalım. Aa, yine olmadı. Tekrar deneyelim şöyle. Heh, girdi. Çok güzel.
Şöyle bir ortaya atmaya çalışalım. Aa, bu sefer biraz yavaş vurduk ya. Heh, girdi. Şimdi tekrar yapalım aynısını. Evet. Yine az bastık ya. Fazla basmamız lazımdı. Bir daha deneyelim. Oldu. Yine birinci olduk abi. Süper. Evet. Golf'te birinciyiz. Biraz önce ikinci olmuştuk şeyde. Silah bulmada. Golf'te birinci olduk. Bunu alalım abi. Bunu da alalım. Evet. Beşinci olduk. Continue diyoruz. Evet. Şimdi sırada ne var? Breaking açıldı. Breaking neydi abi ya? Şuna bakalım. Buradan şeyimize bakabiliyoruz. Biz kaçıncıyız? Kaç yaptık ya biz? 37.350 335 yapmışız. Banking kısmı varmış. Neymiş bu? Hem buna da bakalım. Evet. Banking. Ha, dans etme. Tamam, süper. Just Dance'e benziyor. Hadi bakalım. Just Dance'e benziyor. Bakalım nasıl olacak şimdi. Böyle hareketler yapıyoruz. Tamam. Yapamadım. Tamam. Ha, şu anda beni yendi ya. Rakip. 1-0. Daha doğrusu 1-0. Rakip beni yendi ya. Continue diyelim. Evet, şimdi Finals diyor. Slovakya ile oynayacağım herhalde. Aynen öyle. Şimdi şeyler hızlı geliyor.
Tamam, iyiyiz. Şu an iyi, güzel ilerliyoruz. Tamam. Güzel. 1-0. Bunu kazandık. Benimkini kaybetmiştik. Şimdi yarı final mi? Yarı final. Şöyle, şöyle. Evet. Olacak. Olacak. Tamam. Oldu. Yine 1-0. Evet, şimdi bakıyoruz. Gold Medal Match diyor. Buna da bakalım. Ay. 1-0. Main'i yapamadık ama olsun. Yaptık yine de yapamayacağımızı. Evet, şimdi continue diyoruz. Kaçıncı olduk? Birinci olduk galiba. Aynen. Birinci olmuşuz. Süper. Event Cloud Experts. Bunu alalım. Bunu da alalım. 6. seviye olduk. Vallahi bu ilk bakış videomda bayağı level atladık. Ben video dışı da oynadım bayağı. O yüzden Camping Track o açılmış. Yalnız ona girmeyeceğim ben. Daha fazla ilk bakış ve daha fazla Olympics Go Paris 2024'ün bölümlerine gelmiş size göre ilk bakış videosu izlemesi tavsiye izin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. İlk bakış videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.